Yani tekrar döndük dolaştık, C R M bizi ham yapacak ama geldik. C R M'e gireceksiniz ya, mezbahaya gitmiyorsunuz arkadaşlar. Kurbanlık koyun gibi. Hı? Bir melemediğiniz kaldı yani ma diye. Evet, okuna, okunacak bir kitap yazdım, bilmiyorum yani. Beğendiysen sevinirim. Yeni versiyonları daha da gelişkin, daha da kalın, daha da büyük olacak, çalışıyorum üzerinde. Ama her şeyi hap yapamıyoruz henüz. Sizin neslin böyle bir derdi var kardeşim. Her şey hap yapılsın, önünüze şey yapılsın. Mülakatçının soracağı soru da direkt önünüze yazılsın, cevabı da yazılsın. Hatta versiyonları da yazılsın. Hmm. Mülakatçı hayat değil yaşam derse ona farklı cevap yazılsın. Kaygı değil anksiyete derse başka cevap yazılsın. Öfkeli misin derse ayrı yazılsın. Kızgın mısın derse ayrı. <laughs> Arkadaş yapmayın ya. Hmm. Böyle şöyle bir silkelen, bir kendine gel, dur. Ne oluyoruz yani? Hmm. Ucunda ölüm yok. En kötü ihtimal pilot olacaksın zaten. Yani hayatta daha kötü durumlar da var gerçi de. Yani mesleğe girmek bütün sorunlarınızı çözmeyecek arkadaşlar. Böyle cennetin kapısı aralanıp ondan sonra he falan olmayacak yani. Hı? Vallahi yapılan araştırmalar küresel ısınma nedeniyle açık hava türbülanslarının sayısının ve şiddetinin arttığını gösteriyor yani. Yukarısı gittikçe çalkantılı <laughs> bir hal alıyor. Her anlamda. Uçuş baskısı arttırılmış durumda. Firma daha çok uçmak için elinden geleni yapıyor. Sizi de daha çok uçurmak için elinden geleni yapıyor. Daha uygun fiyatlı, daha çok uçabilen, daha ucuza mal edilmiş pilotlara ihtiyacımız var.
Ben daha önce de söyledim bunu. Yani elin Macarı, Polonyalısı, İspanyolu, Portekizlisi gelip burada pilotlar yapacaksa, pilotluk yapacaksa ben buna karşıyım arkadaş. Ben istemiyorum. Benim ülkemin çocukları, sizler uçun. Sizler kazanın bu sınavları. Sizler pilot olun. Bana kalırsa filoda tek bir yabancı pilot kalmasın yani. Bizim yetiştirdiğimiz çocuklar uçsunlar yani. Bana ne abi elin Macarından, Polonyalısından, Yunan'ından bilmem ne. Ben karşıyım buna. Sevmiyorum ben bunu. Siz uçun. Siz iyi insan olun, siz düzgün insan olun. Siz iyi C R M verin. Siz C R M'i içselleştirin. Anlatabiliyor muyum? İçinizde hissedin yani. Bunu aslında düşündüğünde kökte her şey dönünce insan kaynaklı olduğunu, insan zeminli bir düşündüğünde duruş olduğunu ve duruşun bu zeminin zemin olduğunu, daha doğrusu bu zeminin de üstüne aslında havacılık denen şeyin kurulu olduğunu artık içselleştirin. Bunu da kabul edin. Pilotun her anlamda elit, düzgün, makul, mantıklı, iyi kendini her anlamda yetiştirmiş. Aynı zamanda entelektüel, anlatabiliyor muyum? Bir adam olması gerektiğini artık öğrenin. Daha çok okumaya, daha çok araştırmaya, izlemeye değil okumaya. Evet. Ya inanın arkadaş, yani ta Almanların bu işi yaptığı zamandan beri ben sizleri buna hazırlıyorum. D L R iki zamanından beri. Yani o zamandan bu zamana başvuruların, başvuru profillerini inceliyorum, irdeliyorum birlikte çalıştığım insanların. Maalesef gün geçtikçe kötüye gidiyoruz yani. Çok az okur oldunuz. Hele İngilizce hiç okumuyorsunuz. Ödünüz kopuyor İngilizce bir şey okurum diye yani. Sonra hayırlısıyla kazandınız, C R M'i geçtiniz, mülakatı da verdiniz, kurulu da geçtiniz, tafaya oturdunuz, kitaplar Türkçe mi? Hı?
Sende problem var demiyorum. Yani birçok insan da bu yüzden eleniyor yani. Yapmayın bunu. Sakın ola hele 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 bana, tamam mı? Bana bana Murat abinize şunu demeyin yani ben sayısalcıyım. Kitapla aram <laughs> yok, beni çıldırtmayın. Ben de sayısalcıyım ama psikoloji bölümünden mezun oldum yani. Öyle bir ayrım yok, sayısalcı, sözelci, şucu, bucu bilmem ne diye. Hele pilotlukta artık hiç yok. Bak aranızda avukatlar var. Aranızda psikologlar var. Aranızda işletmeciler var. Belki kaptanınız psikolog olacak. <laughs> İşletmeci olacak. Sen mühendis olacaksın. Öylece ocu bucu bilmem ne yok. Artık şu kalıpları, şu zincirleri kırın. Şu zihninizi bir serbest bırakın. Yani. Sonra retest oldum. Niye retest oldum hocam ben diye gelmeyin yani. Bu kalıplarınız yüzünden de eğleniyorsunuz. Ayrımcılığı bire bırakın. Bir kendinizi serbest bırakın artık. Bir de sen de bir silkelen artık kendine gel. Yani bu kaygı nedir? Ne olacak? Seni kesmeye göndermiyoruz arkadaş. Var mı hiç böyle şey var mı? Böyle ne bileyim bize çok kötü davrandılar. Aşağıladılar. Hakaret ettiler. Var mı öyle bir şey mülakatlarda? Geçen bir arkadaşımız vardı. Psikolog benimle münakaşaya girdi diyor. Münakaşayı kimin bahsettiği sonra da şey başlattığı sonradan ortaya çıktı. Bak bir yaşanan vardır. Tamam mı? Yaşanan bir olay da, tamam mı? Bir anlatılan vardır. Bir algılanan vardır. Bir de gerçekte olan vardır. Doğru mu algılıyorsun? Doğru algıladıysan doğru mu aktarıyorsun, anlatıyorsun? Bir de gerçekte aslında bu anlattıkların ya da algıladıkların mı oldu? Hep bu muammadır. Birileri aktarıldığı zaman. Hı. Anlatılanla. Peki algılanan yaşananın aynısı ya da çok yakın olması gerekmiyor mu?
İletişim açısından algılarımız önemli. Durumsal farkındalık vurgusu bu yüzden yapılıyor C R M'de. Durumsal farkındalık bu yüzden her şeyimiz. Algı, algı. Bak internette videolar var, resimler var, Instagram'da paylaşımlar var. Adam oraya duvarın üstüne otobüs çizmiş. Gerçekten otobüs var gibi görünüyor. Oraya yere bir çukur çizmiş. Çukura düşecek kedi geliyor, çukura düşmekten korkuyor. Demek ki hayvanların bile algısı şaşırabiliyor. Yani algılarıyla ünlü hayvanlar, kediler bile şaşırıyorsa bizim algılarımız, bizim duyularımız, beş duyumuz hayli hayli sapıtabilir yani. Bir sürü kaza yok mu öyle? Pilot öyle algılamış. Hı? Şimdi sakinleştin mi? Hazır mısın şu anda? Tamam, iyi. Ben o zaman kesim bıçağını hazırlayayım şimdi.